Et ve Süt Kurumu üreticiden aldığı karkas etin alım fiyatını artırdı. Aralık ayında elli lira olan yerli besi dana karkas et fiyatı yeni zamla birlikte altmış lira oldu. Hal böyle olunca kasaplarda da fiyatlar arttı.
Sofraların vazgeçilmez lezzeti protein deposu et. Et ve Süt Kurumu üreticiden aldığı karkas etin alım fiyatını artırdı. Bu bir nebze de olsa üretici ve besiciyi sevindirdi. Bununla beraber Et ve Süt Kurumu üreticiden aldığı yerli besi dana etinin fiyatını elli liradan altmış liraya çıkardı. Hal böyle olunca kasaplara da fiyatlar anında yansıdı.
Bu elimde görmüş olduğunuz dana karkas etin üreticideki fiyatı altmış lira. Ancak bu fiyat kasaplara gelince doksan beş lirayı bulabiliyor. Peki bu aradaki fark kimin cebine gidiyor?
altmış sekiz lira diyelim. Bunun yüzde yirmi kemik oranı var. Böyle seksen yaptığımız zaman eşittir seksen beş lira sadece bunun maliyeti var. Kemiksiz maliyeti.
Peki siz seksen beş lirayı tezgahlarınıza kaç lira olarak yansıtıyorsunuz?
Zaten bunun aşağı yukarı beş lirada masrafı var. seksen beş liradan doksan liraya satıyoruz. Çok ufak bir karla satıyoruz.
Kuzu eti ise kırk beş liradan elli beş liraya çıktı. Keçi etinde ise fiyat sabit kaldı. Bu durum artan maliyetlerden ötürü zor günler geçiren besiciye nefes aldırırken kasaplara ise zam olarak yansıdı.